Berk, Morbius'u izledin, spoilersız incelemesiyle karşımızdasın.
Su. Evet, izledim. Aslında yani gitmemek için çok bahane ürettik. Gidelim dedik. Ondan sonra teker teker hepimiz birer kere gitmesek mi diye birbirimizi ikna etmeye çalıştık. Ama sonunda gittik.
Konusundan bahseder misin bize?
Konusu yok. Bir adamın vampir olması dışında bir belli başlı bir konusu yok.
Peki sence Marvel evrenine ne kattı bu film?
Marvel evreninde bir şey katmıyor zaten. Sony evreninde ama Sony'nin Spider-Man evreni gibi saçma bir evrenleri var ya orada. Ama bence bu izleyenlere bir şey katan bir film. Ders niteliğinde insanlara katkı yapabilecek bir film. Örneğin mesela siz bu, şu an bu videoyu izliyorsanız ve iki binler öncesi, yani Marvel'ın sinema evreni öncesi süper kahraman filmlerine hakim değilseniz ve Dark Knight ilk izlediğiniz filmlerse, film serisi ise hani ve şey diyorsanız ya Marvel ne ya falan diyorsanız, neden insanların Marvel sevdiğini göstermesi açısından Marvel öncesi dönemi size anlatan bir film. Yani gerçekten bunu kaç dakikaydı bu film? altmış doksan dakika mı ne? O sürede başarıyor. Kendilerini tebrik ediyorum. Her Marvel ne ya falan diyene bu filmi göndermek lazım. <laughs> Biraz şey oldu. <laughs> Film hakkındaki fikrimi söylüyormuşum gibi oldu ama yani insanların eleştirdiği kadar eleştirmemekle beraber, yani sallıyorum Recep İvedik bundan iyi değil mesela, yani o kadar da değil ama kötü bir film.
Oyunculuklar nasıldı peki?
Oyunculuklar yok. Yani şimdi şöyle bir şey var. Morbius'u <laughs> konusu yok, oyunculuklar yok dedim diye mi gülüyorsun?
Evet. <laughs>
İnsanlar seni, seni görmedi ama gülüm, ben gördüm gülümü. Ya şimdi şöyle bir şey var. Morbius karakterine bu karakteri Jared Leto'yu alıyorsan bu karakterin ya çok uca gitmesi lazım ya da Jared Leto'nun bu rolü oynamaması lazım. Çünkü Jared Leto bu tarz bir rolde başarılı olabilecek bir oyuncu değil. Çok uca giden insanlarda ya acaba gerçekten deli mi bu adam, oyuncu değil de filan diye düşündüreceğin rollerde oynaman lazım ki o rolü bir yere taşısın. Burada öyle bir şey yok. Tam tersi villain öyle bir karakter. Yani aslında ikisi yer değiştirseymiş daha tutarlı bir cast seçimi olabilirmiş. Şimdi sadece onlar da değil. Yani bu filmde kasta işte Matt Smith var, kullanılmıyor. Jared Harris var, çöp gibi harcıyorlar adamı. Michael Keaton var. Ya kusura bakmayın, bu spoiler değil. Yani böyle bir spoiler, Allah belasını versin böyle spoiler'ın. Yani Michael Keaton'ı Spider-Man evreni. Huu, Sinister Six falan. Yani onun için kullanmışlar. Ya Allah belasını versin öyle çekilen sahnenin ya. Ya sanki beş gün önce çekmişler gibi sahneyi. üç yıldır akıllarına gelmemiş. Ulan biz bunu evrene bağlamadık filan. Ba- yaptığımız şey, tek şey Daily Bugle gazetesini göstermekti. Bir şey yapmamız lazım deyip Son anda Michael Keaton'ı işte evinde yeşil perdede falan çekmiş kendini göndermiş. O işte o sırada kafasına ne estiyse koymuşlar. Gerçekten çok acınası bir senaryoydu. Zaten ya senaristler Matt Sazama ve Burke Sharpless diye abilerimiz, bunu şeyden hatırlarsınız. Pa-, e, Muhteşem Power Rangers filmi. Muhteşem, e, neydi?
Saban Films.
Beyazların oynadığı Mısır Tanrıları diye bir film vardı. Öyle değildi ismi de. Gods of Egypt, Son Cadı Avcısı ve Dracula Untold muydu? Dracula Başlangıç. Bu yazarlara sen Morbius'u emanet etmişsin. Zaten, zaten ne çıkacağını biliyor olmalısın. Yani bu şey gibi geldi bana biraz. Marvel <laughs> bilerek şey yapmış gibi. Ya bunu bunlar çok iyi yazar. Bunlara yazdırsanıza filan diye hani insanlar onun evreninin değerini anlasın onların <laughs> filmini. Aa, Eternals çok iyi filmdi desin bundan sonra gibi. Öyle bir film yani. Ya film başlıyor. Zaten şeyle başlıyor. King Kong muydu neydi en son e, senin sevdiğin İngiliz aktörün oynadığı. Onun başlangıcıyla başlıyor. Helikopter bir ormanın üzerinden geçiyor. Bugünü görüyoruz. Ondan sonra flashback yapıyor. Çocukluğunu görüyoruz. Sonra tekrar ileri gidiyor. İşte günümüzü görüyoruz. Sonra biraz daha geri gidiyor. Onun biraz öncesini görüyoruz. Sonra tekrar günümüze geliyor film. Ne origin desen origin değil. Bu Morbius karakterine dair hiç böyle bir çocuğun aklına gelebilecek moral, iyi olmalıyım filan dışında hiçbir şey yok filmin anlattığı. Kötü desen çok iyi olabilecek bir oyuncuyu oynatıyorsun ama hiçbir şeyi yok ya. Çocuk, çocuksu bir şeyi var. Yani bana şey yapmayacak mısın? Kendin süper oldun. Süper olmamı istemiyor musun? Filan gibi bir konusu var filmin. Ya şey var, çok güzel bir ablamız. Adria Arjona diye bir ablamız var. Ya filmin bir yerinde bu kadın sürekli gözüküyor. Ama filmin hikayede hiçbir önemi yok. En sonunda tam önemli olacak, film bitiyor. Ben anlamadım. Gerçekten ne izlediğimi anlamadım. Hani insanlar bu aralar çok kullanıyor. Ben çok saçma buluyorum o lafı. Ya işte şartları kapatıp izleyeceğim film diye bir şey kullanıyorlar ya.
Hı hı.
Öyle izlersen gerçekten çok eğlenceli film olabilir yani. Böyle havada renkler uçuşuyor falan. Birkaç dövüş falan bir şeyler izliyorsun. Yani en azından bir Venom kadar olabilir. Hoş Venom'u insanlar <laughs> sevdi. Neyse. Ama yani gerçekten elle tutulur hiçbir şey yok. Ya Batman müziği kullanıyorlar ya yarasaların içine girdiğinde. Dark Knight müziği hem de. Şimdi kullanmayacağım burada ama fragmanda da o sahne var, belki kullanılmıştır yani. Ya gerçekten inanılmaz. Herkes birbirine Batman müziği diyor film izlerken.
Peki C G I'lar nasıldı?
<laughs> Ya fena değildi gerçekten <laughs> C G I'ler. Daha kötü bekliyordum. <laughs> Ama iyi diyorsun.
Ya şaşırtı, yani zaten karanlıkta geçtiği için çok zor bir iş değil yaptıkları iş ama fena değildi.
<chuckles>
Yani bu, o şey tercihini pek anlamadım. Neden onlar hızlı hareket ederken arkalarında böyle bir şey bırakıyorlar? Sanki slime'larmış gibi, yani Venom'larmış gibi bir şey bırakıyorlar. Onu anlayamadım. Ama fena değildi. Çok güzel olabileceğini hissediyorsun filmde, tamam mı? Asıl sorun bu filmle alakalı. Fragmanlarda da kullanılan bir sahne var. Bir e, hastanenin içinde ışıklar kapanıyor filan, kamera dönüyor.
Neymiş?
Yani bir korku filmi havasına giriyorsun. Gerçekten hani insanın poposu hafiften atıyor. Onu, o tonu korusa inanılmaz film olur ya. Hem de Jared Leto'ya o kadar güzel gider ki. Ya bence çünkü Jared Leto bir korku filmindeki abartılı canavar oyuncusu ya da böyle abartılı bir karakter oyuncusu. O kadar güzel olabilir ki. Ama yok, oradan yine işte benim serum, insanları yememeliyim falan. <laughs> Böyle dertlere gidiyor.
Peki bu hüzünlü insani çatışmalarla dolu hikâyeye puanın nedir Berk?
Ya dört ile beş arasında gidip geliyorum.
Son kararın ne?
Ee, dört çok ağır olur. Yani ben beş veriyorum bu filme. Dediğim gibi eğer hani Marvel evreni neden insanların hoşuna gidiyor, neden özellikle yaşı biraz ilerlemiş insanlar Marvel evreninden daha fazla keyif alıyorlar, bunu merak ediyorsanız <laughs> izlemeniz gereken bir film.
Hı.
Ama onun dışında pek tavsiye etmiyorum açıkçası. Jared Leto'ya özel bir aşkınız yoksa ya da ya Matt Smith'in dizilerde çok iyi dizilerde oynayıp çok kötü filmlerde oynaması bana keyif veriyor diye düşünmüyorsanız bu filmi size tavsiye etmiyorum. Siz de aşağıda izlediyseniz yorumlarınızı benimle paylaşın. Bir de şöyle bir soru soralım insanlara.
Hıh.
Marvel evreninin nesini sev- sevmiyorsunuz? Marvel evrenini genel olarak, evet, genel olarak seviyor da olabilirsiniz.
Aynen, neyini sevmiyorsunuz?
Ama aşağıda bizimle sevmediğiniz şeylerini paylaşın. Bizi takip edin ve Instagram'da Kafein Sinema hesabında paylaştığımız her şeyi beğenmeyi unutmayın. <laughs> Çünkü hiçbir şey paylaşmıyoruz ama paylaştığımızda çok iyi paylaşıyoruz. <laughs> Kendinize iyi bakın.